Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bol limonlu, beyaz çikolatalı enfes bir pişmeyen tatlı tarifim var. Buyurun hep beraber tarife geçelim. Öncelikle 120 gram beyaz çikolatamı bir karıştırma kabına alıyorum. 200 milim skalt etmiş olduğum kremayı beyaz çikolatamın üzerine ekleyip küçük bir spatula yardımıyla çikolatamın erimesini sağlıyorum. Bu esnada 3 adet burçak bisküvimi rondomun içerisine ekliyorum. Doğrayıcının en yüksek ayarından geçirip un haline getiriyorum. Ve beyaz çikolatamız eridi. Şimdi içine sırasıyla öncelikle 1 adet limonun rendesini ekliyorum. 1 adet limon suyunu güzelce homojen olana kadar karıştırıyorum. Karıştırmış olduğum harcımın üzerine 1 çay bardağı fındık ekleyip üzerine rondodan geçirmiş olduğum bisküvileri ekliyorum. Elime bir eldiven geçirip bisküvi ve hazırlamış olduğum kremalı harcı güzelce yoğuruyorum. Bu tarif için istediğiniz bisküvi veya fındık sevmiyorsanız ceviz, fıstık, istediğiniz iç malzemeyi de kullanabilirsiniz. Limon da eklemek zorunda değilsiniz. Tamamen damak zevkinize bağlı. Kıvamı bu şekilde olacak. Hazırlamış olduğum harcımı bu şekilde elimin içerisinde yuvarlayarak top haline getiriyorum. Bu ölçüden ben tam 9 adet çıkardım. Siz dilerseniz ölçüleri azaltıp daha fazla da çıkarabilirsiniz. Bu şekilde eş aralıklarla hepsini aynı şekli verip elimle yuvarlıyorum. Ben süslemesi için benmari usulü eritmiş olduğum beyaz çikolata kullandım. Dışlarını bu şekilde her yerine gelecek şekilde beyaz çikolata ile kaplıyorum. İlla beyaz çikolata kullanmak zorunda değilsiniz. Sütlü veya bitter çikolata da kullanabilirsiniz. Bütün hepsini kapladıktan sonra üzerlerine rendelemiş olduğum limonla ekliyorum.
Ben üzerlerine toz antep fıstığı da ekledim. Tabii ki eklemek zorunda değilsiniz. Son halleri bu şekilde oldu. Çikolataları donunca farklı bir servis tabağına alıp bu şekilde servis ettim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Şimdi sizlere hazırlamış olduğum topun içerisini de göstermek istiyorum. Dışı enfes çikolatalı, içi yumuşacık, enfes bir tatlı hazırladık. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.